Herkese tekrardan merhaba, ben Flox doksan altı. Bugün sizinle Mounth Blade Ateş ve Kılıç oynayacağız. Yeni oyuna başlayalım. Hmm, Mount Blade'de iki tane şey gelecek. Biri Warband, biri Ateş ve Kılıç. Ateş ve Kılıç'a hoş geldiniz. Zorluğumuz normal olsun abi. Karakter erkek. Gerçekçi klasik. İsmimiz gene Flox doksan altı. Ee, güç, zeka, güce iki, zekaya çevik diye bir verelim. Esir yönetmenimiz zaten var. Aa, internetle ilgili bir sorunum vardı. O yüzden bunu çektim ama bakıyorum şimdi Skype'tan mesaj geliyor abi. Biraz geç döneceğim. Ateşli silahlar ve tek elli silahlar abi. Demir vücut. Silah ustasına veremiyor muymuşuz? Niye abi? Aa, çeviklik istiyormuş bu. Neyse. Okçuluk yapar mıyım bilmem. Kalkan. En çok işime yarayacak şey. Esir yönetimini ikileyelim. Demir vücut, güçlü darbe. Hepsine de bir verelim. Direkt tamam deyip başlayalım. Tamam abi. Yaşımızı biraz daha gençleştirelim. Yaşlı korkutucu oluyor. <laughs> Silah sesleri falan yaklaşık ne olduğuna bakalım. Hmm, antrenman. Moa biliyoruz ya. Atlayacaktık aslında antrenmanı. bir iki üç dört, hadi kırıl. Nasıl bir kırılmadı? Ha, bu hikayeyi anlatıyor. Tamam, hatırlıyorum. Gel hadi vur vur vur. Hadi bir daha vur. Hadi bir daha vur. Hop. O bana tahtayla dalıyor, ben ona kılıçla. Son. Neyse, devam edelim. Hmm, ses yansıma yapabilir. Bunun birden fazla sebebi var. En büyük sebebi oyunun sesini sıfıra aldım. Ama duymak için hoparlörü bayağı açtım. Yani ben normalde çeyrekte kullanırım. Şimdi yarıya kadar açtım. Neyse. Kim bunlar? Fransızlar mı? Bir. Alabildiğimiz kadarını alalım da abi. Tamam ama ya ben canını azaltıyorum, başkası öldürüyor. Önemli değil, onurdu. Hadi beygir sürmeye gidelim. Bana silah verecek şimdi. Bir deli bir kuyuya bir taş atmış, kırk akıllı çıkaramamış. Sanırım doğru dedim. Fazla bir demiş olabilirim. İşte profesyonel silahçılık yeteneklerimle. Dur abi, hepsi bir binsin. Geçen sefer yarım saat burada bunların binmesini bekledim abi. Vururum ha seni. Bilmiyorum. Hep binemiyorlar. Al işte şunu diyorum size. Bin lan ona. Hadi de gıdık gıdıkçılık oynayalım.
Harika, ata binin, atlar dirençli hayvanlardır. Hele bir de zırh varsa üstünde mükemmel oluyor. Fransız ordusuyla mıydı? Bir orduyla bayağı karşılaştım. Atlar hep zırhlıydı. Benimkiler çok kötüydü. Hep zırhsız benimkiler. Magandalık o devirden beri varmış işte, gördüğünüz gibi. Havaya ateş ediyoruz. Oo, kalabalık bir grup. Bunlarla mı savaşacağız? Evet. Bu oyunda silah kullanmak ok kullanmaktan daha kolay geliyor bana. Ne bileyim, alışığız ya silah kullanmaya. Kimdi abi? Kim düşman onu bilmiyoruz işte, o benim için sorun. Gelişine ateş ediyorum. Dost. Oo, ıskaladım. Ne vuruyorsun lan? Babanın atı mı bu? Ben bu ata para verdim. Tamam, hediye olabilir. Hmm. Şimdi ne yapmamı tavsiye edersin? Bu sizinle tanışmak büyük bir zevkti. bir on bir devreye geziyor Snowlands. Neyse. Neymiş? Zmose'ye git. Zmose ne ya? Kim bekliyor? Birlikleri. Ha, Zmose bir hemen dibimizdeymiş bizim. Köy muhtarıyla konuş, bana görev verecek. Bir miktar mal takviyesi yapmam gerekiyor. Ödemeyi gümüşle yapacağım. Erzak alacağım. Ha. Bunlar şimdilik görev almıyorum. Görevini hatırladım. Sığır sürüsü abi, acayip sıkıcı bir görev. Biraz aksiyon yaşayalım, gidip adam öldürelim. Krallık asla tehdit etmem. Henüz. Çünkü şunlar eksi kırk olunca adam senin gördüğü yerde öldürmeye niyetleniyor abi. Ee, Loknya, Rud, ne, Rud, abi niye yani Rud ne diye okuyacağım ben bunu? Rudinya diye mi? Ha, bana geliyorlar. Düşmana hücum et. Şey kötü bir şey ya. Bazen silahımızı çalıyorlar ölünce. Benim için kötü bir şey bu. Belki ok gibi gider diye düşündüm de gitmiyormuş. Bir kere benim elimdeki silahı aldılar. Zaten param da yok abi. Tüm askerler de ölmüş. Ne yapacağım hakkında hiç fikrim yok. Oo, yetişmiyor. Çarpışmayacağım. Oo, güzel vurdum. Oo, hem de hiç zarar almamışım. Benim için mükemmel bir şey. Gel gel gel. Şöyle ellerinde de güzel silah olanları vuralım. Mesela şunda tırpan var. Abi onu vursak fena olmayacak mesela.
O, onu vuramadım abi ya. Ne kadar kötü bir nişancıyım. yüz zarar verildi. Aslında fena da bir şey değil ha yüz zarar. Bak işte vurulmuyor. İlla dibine gireceğim. Şöyle ata ters binelim de. Bak ters ateş etmek zor bir şey. O yüzden hep atın önünün baktığı yöne doğru ateş edin. Böyle rahatça vurursunuz abi. Yalnız hepsinin tipleri aynı. Üstelik abi çapulcular da bunlar gibi giyiniyor. Hadi ya. Vuramadım şu tırpan olanı. Onu vuracağım abi. Başları o bence. En güzel silah onda çünkü. Ha, ıskaladım lan. Tık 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 tık. Gel abi, bu sefer öldün sen. Artık kurtuluşun yok. Oh be. Bak iki kişi kaçıyor. Benim savaşımda kaçma falan olmaz. Oo, ıskaladım. Atımla ezer geçerim. Sizi gene de kaçırtmam. Bak şu ne güzel erkek gibi savaşıyor. Ben de kız gibi kaç. Hadi bir iki adım daha git de keseyim seni oğlum. Hadi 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 silah. Hayır. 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 Kaçıyor. Lan. Oh be. Adam kaçırtmıyorum. Son bir mermimiz var. Onu da havaya ateş edelim. Şu sandıklar ne? Hiç bakamadım. Bir saniye çıkacağım da sandığı merak ettim. Envantere eriştik falan filan. Çıkalım hadi. Güzel bir şey. Birebir, birebir, birebir. Ah, iki bacak veriyor, iki bacak. Tırpan tırpan bizimki demiş kılıç. Boş ver tırpanı. Yani bir iki tane daha savaş yapalım da. Çünkü o görevi sonra şey yapacağım. Video çekmezken yapacağım. Yani hiç uğraşmak istemiyorum. Başka bir görev alalım şu Lehistan'dan. Sonra Poltova neyse. Valiyle konuşalım bakalım. Yaptığınız şey ticaret, bana verebileceğiniz bir iş var mı? on bir şarap alıp yedi gün içinde Varşova içinde olabilirsin diyor. Şimdi şunu demek istiyorum size, yanlış tıkladım. Ee, daha önce bunun gibi görev aldım, sekiz şarap. Yolda giderken bu oyunda zaten iflasım öyle gerçekleşti. Yolda giderken abi şunlardan bir otuz kişilik grup geldi, beni soydu. Gittim dört tane çaldırdım. Gittim dört tane daha aldım. Sonra bir daha soydular tam kalenin dibinde. Ben de oyunu bıraktım abi. Çok sinirime gitti ya. Borçlandım hükümete. Diyor haciz getiririm diyor. Senin ağzını burnunu kırdırtırım, hapse düşersin diyor.
Sapık bakkal gibi şeyler bile istiyor. Kaleye gideceğim abi. Valiyle konuşalım. Sen de bana yük taşıtmadı abi. Haydutlar iki yüz taler istiyorlar. Görevi kabul edersen sana bu parayı vereceğim. Rüzgar köyünün yakınlarındaki bekleyen haydutlara parayı vermek için olacak. Tamam abi, yaparız. Seve seve. Yani, yalnız neredeydi abicim Zumoş köyü? Hayır. O değil. Kızın fidyesini götür. Tver valisi haydutlar tarafından. Haydutlar Rudunya köyünün yakınında. Ben direkt haydutları öldürsem abi bana ekstradan para verir mi? Heh, Rudunya köyü. Ekstradan para vereceğim derse abi vali, hepsini deşerim. Ki büyük ihtimalle aklımdan geçen diyeyim. Gideceğim, haydut diyecek ki bana işte birader ne yapıyorsun? Diyeceğim parayı getirdim. Parayı vereceğim. Sonra haydut diyecek bu para yetmez diyecek. Senin artık kapışalım diyecek. Sen de kendi paranı ver diyecek. Kısaca benimle kapışacaklar. Eminim bundan. Ormandan gitmeyi istemiyorum. Orman haydutları belalı oluyorlar. Heh, şöyle bizim askerlerimiz. Yağmacılar. Ha! yirmi sekiz kişi mi ölsem savaşamam abi. Hepsi de atlı abi. Olmaz. Önce kızı serbest bırakın. Bence bırakmayacak. Önce kızı serbest bırak. Parayı güvenli bir yerde bıraktım. Gidip gelin. Ha, atları var abi. Ee, ya düşman olurum. O an kızı bırakmayacağınızı biliyorum lan. Gelin lan buraya. On, oha, eksi yirmi yedi savaş avantajı. Aslında iki yüz taler versem fena olmazdı diye düşünmeye başladım şimdi. on beş mermi var. Hani atınız nerede abi sizin? Okları yoksa, silahları yoksa abi alırım. Çünkü çok güçsüz oluyorlar bu gruplar. on beş mermi israf etmemeliyim. Var abi, tüfekli adamlar var. Tüfekli adamlar var. At otuz zarar aldı. Önce tüfeklileri öldür. Oho, hem de çok kalabalık bir tüfekli grupları var. Attan düşersem ne bok yiyeceğim hiç fikrim yok. Asiktir ya. Abi ben paranızı vermeye gidiyorum. Bekleyin, paranızı getireceğim sizin. Söz veriyorum.
Dur be, biraz daha savaşayım da. En azından şerefimle ölürüm. Daha iyi. Hascem ya. At bir zarar daha alırsa ölüyor. Kalkanım olsa. Hoppa. Vurdum. Haydut vurdum. İki kişi öldürdüm tek. Al işte. Al işte. Al işte. Şakaydı. Şakaydı bu dediklerin. Ha, geliyorlar. Oley. Oley. Kaçamıyorum. <laughs> Kaçamıyorum. Ateş ediyorlar. Kendi adamlarını inşallah vurma vardır. Bu bir. Sıradaki. Bu ne abi ya? Birini vuruyorum, diğeri geliyor. Arkamda su var. Ulan sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Gel gel gel. Babanın kıllı kucağına gel. Oha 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 oha. Azıcık tek tek yedin lan. O bir, bir pis geçirdi bana ya. Abi. İki kişi mi öldürmüşüm? Daha fazlaydı. Oyun başarılı. Aa, envantere baktırmıyorlar. Ben fidyeyi vermeye geldim abi. Ulan kızı vereceğinizi bilsem uğraşmazdım. Evet. Gerçekten mi? Teşekkür ederim. Kesin kızı kaçırırlar. Hangi kaleydi ki abi bunlarınki? Ee, ıı, Tver. Tver de şurada bir yerlerde olsa gerek. Nerede abi Tver? Ludanya. Ulan Rus Çarlı. Rus Çarlı. Ruslar şunlar oluyor. Hı. Hı, Tver'i de gördük. Hadi abi şuraya doğru biraz gidelim. Ya böyle şansı. Bak kılıcımı aldılar. Aa! Şu an biri kuşattı abi. on beş mermiyle savaşacağım. Of ya. Ne bileyim ben çok bir daha film izlemeyeceğim abi. Filmlerde adam fidyeyi veriyor, kızı bırakmıyorlar. Ben fidyeyi vermedim. Ağzım burnumu kırdılar. Fidyeyi verdim, kızı bıraktılar. Vay anasını. İki kişi öldürdüm. Neyse o da bir kar. Para var abi. Kask gitmiş. Bunlar gitmiş. Kaskım var mıydı hatırlamıyorum da gerçi. Lan kıymetimi bileceksin abi sen.
Gizli birlik nişancıları. Hmm. Az kişi hasta savunuyor. Bunu çevirebilirim. Niye abi gruptan ayrıldı? Hayır, ben prensle görüşmeyeceğim. Kaleye girip valiyle konuşacağım. üç nam, elli taler, iki yüz tecrübe. Valiye bir soralım, başka işim var mı? Abi sığır götüremeyeceğim. Bana biraz şövalye. Şövalye. Her neyse. <laughs> Öyle işler verin abi. Biraz daha büyük olsun işlerim. Bu, bu video da bayağı uzun olacak ya. Neyse. Yüklemesi biraz zaman alır ama. Şu köyden biraz silah alalım. Köylülerden. Abi silah satın ya. Of. Gönüllü var mı? Bir sopalı milis. Moskova'ya mı gidiyorlar abi? Hmm. Yart. Gönüllü topla. Beni sevmiyorlar. Silahlar genelde kalelerde satılır abi. Üstüne başka bir ülkenin bayrağı sallanıyor sanırım. Ama bu Ruslardan intikam acı olacak. Şimdi onlarla dostmuş gibi yapayım da arkalarından vurayım. <laughs> Ee, ne yapacaktım? Pazar yerine git, silah tüccarı. Oo, bu kalkandan istiyorum. Güçlendirilmiş Türk kalkanı. Ama dört bin dört yüz kırk taler. Oha, benim beş yüz on iki var abi. Bomba. yedi adım, hasar iki. Bu nasıl bir şey hiç denemedim. Güzele benziyor. beş bin yüz otuz. Abi benim silahım çok kötü. Ya bana şöyle ucuzundan kötü bir tane kılıç ver. Oo, bir saniye. on iki bin tüfek abi önermem. Alalım abi hadi, kılıcımız yok çünkü. Para da kalmadı ki. Hadi gidip bir iki düşman öldürelim. Yağmalayalım şunları. Benden kılıcımın tadından başka hiçbir şey alamazsın. ikiye on üç alırız. En azından kılıcım var. Şunlar mı? Oo, vuramadım. Ne kadar yeteneksizim. Yalnız hiç dikkatinizi çektim bilmem. Adamın elinde bir şey yok. İçine şey sürüyor. Barut sürüyor. Gel gel gel. Silahlı adam var arkada sanırım. Sen niye durdun orada? Oo, varmış. Şaka maka varmış abi. Hem de bayağı kalabalıklar. Hepsi silahlı. Ha! Şu zıplarsam havada vurdular abi, zıplamayın sakın. Nerede şuradaki? At onu. Merminiz bitmiyor mu lan sizin?
Hayır. Ölmeyeceğim. Abi ya milis falan almayın. Gidin handan paralı asker alın. Mükemmel oluyor adamlar. Yani ben onlarla abi bildiğiniz kervanı yağmaladım. on tane eylemine. Mutlusun. Silahımı almayın da neyimi alırsanız alın. Kurutulmuş et mi aldılar? Birliği mi var ki otuz moral kaybetsin? Artık bırakabilirsiniz diyorum. İyi nesin oğlum sen? Ah geliyoruz Charlie. Sıçtın ağzına da gör. Gel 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 şu haydutları al abi. Ya. Ne kadar? otuz altı taler, sıfır para sıfır para grubunda bir tek ben varım. Şeyler çok para istiyor ya. Görev yapmam lazım. Bunlar işte gönüllü yok. Beni sevmiyorlar. Adam alamamış olabilirim. Ama bu benim suçum değil. Aa, doksan dokuz kişi savaşa gidecekler. Yakında savaşlar başlar ya. Savaşlar olunca zaten sana mutlaka bir düşman çıkıyor. Adam savaşa gidiyor orduyla, bir anda senin önüne çıkıyor diyor. Ön ne işin var önümde? Hem o çıkıyor hem biz suçlu oluyoruz. Bir de atlar şu sudan geçse var ya mükemmel olacak. Oha ben nereye gidiyorum abi harbi harbi. Hiçbir şey yok ki burada. Yamuk yamuk yollara gidiyorum ya. Adam avlayayım, biraz para kazanayım, kervan soyayım. Var mı ki soyacak? Ha, paralı asker kampı. Hemen kampa git. Burada asker bulurum gibi bir his var içimde. Ha, savaşlar başladı gördüğünüz gibi. Paralı asker alacağım. Rus. Ee, komutan kayıtsız. Ahmet Paşa. Hmm. Neyse, sizin için adamların ekipmanını yenilemek istiyorum. Biraz asker almak istiyorum. Nişancı var mı? Nereden biliyorsun paramın olduğu olmadığını? Ya ulan niye giriyorsun ki artist artist milletle savaşı tek başına ya. Neyse. Ee, e, izler bir yere götürüyor. Mevcut üyesi tarafından kuşatıldı. İsveç'le kimin arasında savaş oluyor abi? Ruslar mı? Bakalım hangisi ülke fethediyorsa onun yanında olalım.
Neyse. Bana görev verebilecek kurs var. Kuruskı diyelim biz buraya. Kuruskı'ya bir gidelim hadi. Vay be, çok güzel bir şey ya. Önceden kaleye yaklaşınca adamlar çıkıyordu. Beni kovalıyorlardı, yakalıyorlardı. Şimdi hiç öyle bir şey olmuyor. Nöbetçiler kaleye giriş. Valiyle konuş. Yaptığın, bana verebileceğin bir iş var mı? Hayır. Azama göndermeyi planlıyorum. Fakat yollar haydutlarla dolu. Hayır abi, sağ ol. Kervan korumayı hiç sevmem. Ne? Brin yak diyelim ya. Öyle bir program vardı. O kaleye bir bakalım. İş inşallah vardır ya. Lan paralı asker alacak param yok. Ne kadar şanssız biriyim. Şu kapıdan gir bak. Duvardan geçme. Kapıdan gir. Duvardan geçti. Kaleye giriş talep et. Valiyle konuş abi. Bana verebileceğin bir iş var mı? Şarap teslimatı istemiyorum abi. Şövalye gibi bana... Hana gidelim ha. Hadi. Hadi han müşterisi ol. Lütfen han müşterisi ol. Hmm. Hancı, han müşterin yok mu lan? Ben dağıtırım bu masayı. Kaşıkla balık yiyoruz. Çok güzel bir şey. Şöyle göstereyim. Bakın kaşık balık. Çok güzel. Bir saniye, niye buna bastım? Kitaba basacaktım. Ayrıl. Bari bir han dövüşü çıkarayım. Handaki adam bana dik dik baksın. Sonra adamı bir döveyim. Sonra da videoyu şimdilik bitireyim abi. Sonra ben biraz görev yapar, birazcık para kazanırım. Grubuma biraz kız alırım. Ama savaşmak için. Tabii ki de. Han'a gidelim. Var mı handa? Abi gene dövüşecek kişi. Heh, han müşterisi. Yok, yolcuymuş. Ben hangi Fransız arıyorum abi? Bu oyun ne zaman oynasam Fransız arıyorum da. Neyse artık videoyu şimdilik bitireyim. Hatta şu kursta değil miyim? Ben kursta bitireyim. Devam et. Lord'un kabul salonuna gidelim. Nişancı. Tamam. Nöbet sırasında konuşmaları yasakmış. Ben Flox doksan altı, adım Flox doksan altı.
Gözünüze girmek için. Ya, bir git ya. Asilzade hanımı olabilirsin. Ama bu senin... Oo, silah güzel. Şey abla, şu silahı bana kaça verirsin? Bakayım param... Pardon lan. <laughs> Hatayla tekme attım. Deneyeyim. Bıkşın. Bıkşın. Hadi görüşürüz. Abi niye bu kadar kasıyor ya? Hop. Neyse hadi devam edelim. Kare de fena değilmiş. Vali. Ben seni arıyordum abi. Hayır ya gene bir lira. Neyse. Kaydet ve çık diyelim. Karakterim yok. Neyse abicim. E, Ateş ve Kılıç bölüm bir bitti. Niye böyle diyorum abi artık bilmiyorum. Amnesia'dan kalma bir şey. Bölüm iki, bölüm üç, bölüm dört işte böyle görüşmek üzere.